Ben Gelirim Tutunacak Bir Dal Kalmadığında Bütün Kapılar Yüzüne Kapandığında Ümitler Yıkılıp Kaybolduğunda Beni Ara Ben Gelirim Feryadını Kimse Duymasa Da Halinden Kimse Anlamasa Da Bu Derbeder Haline Kimse Ağlamasa Da Ben Duyarım Ben Ağlarım Ağlayacak bir omuz bulamadığında, dert dökecek dost kalmadığında, ayrılık acısına dayanamadığın anda ben ara, ben gelirim. Kelim kan olsa da gelirim. Allah'ıma yeminler olsun gelirim. Seni sevdiğim için gelirim. Sen gelmesen de ben gelirim. Eyvallah. Meyhane çılgınlığın şişeyle satıldığı bir yerdir, demiş aşığın biri. Ey Allah sultanım, aşkın mübarek olsun, gözyaşların aleme rahmet olsun.